Bir mürşide tabi olup tabiyeti bırakmak günah mıdır?
Tabi olmak demek, söylemiştim, ben de böyle bir kul olmak istiyorum. Kulluğunu kabul ettim, beğendim, sevdim. Ben de böyle bir kul olmak istiyorum demektir. Sonra böyle bir kul olmaktan vazgeçtim desek, ne yapmamız gerekir? Hiçbir şey. Sadece kulluğumuzdan vazgeçmiş oluruz ya da artık onun gibi bir kul değil de başka biri gibi olmak istiyorum demiş oluyoruz. Herhangi bir kaybımız yoktur, herhangi bir zararımız da yoktur. Ama herhangi bir kazancımız da olmaz. Çünkü mürşid-i kamile tabi olurken biri mesela ne yapar? Ben de bunun gibi bir kul olmak istiyorum. Neden? Çünkü o Allah'a dost biri diyoruz. Ben de Allah'a dost olmak istiyorum. Sonra ben bundan vazgeçtim dediniz. Herhangi bir ceza gerekiyor mu? Hayır. Sadece kazanmak istediğimizi kazanmaktan vazgeçtik demiş oluyoruz. Evet. Değiştirsek bir sorun olmaz. Değiştirsek. Böyle bunun gibi değil de falanca gibi olmak istiyorum dediğimizde herhangi bir sorun olmaz. Ama yoksa ben Allah'ın dostluğundan vazgeçtim, dünyayı tercih ettim dediğimizde yani ters tarafa gitmiş oluyoruz. Herhangi bir şey gerekmiyor ama e, Allah akıl vermiş, dünyayı tercih etmiş oluyoruz. Nefsimizin arzularını, isteklerini tercih etmiş oluyoruz. E, yanlışımız orada olmuş olur. Kazanmamız gerekeni e, kazanamadık. Kazanamadan vazgeçtik demektir.